Bayrampaşa Belediye Başkanımız Hasan Mutlu.
21 Ocak 2025 tarihinde Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde gerçekleşen yangında yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar, vefat eden 78 vatandaşımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Bizler de burada hayatını kaybetmiş olan 36'sı çocuk, 78 vatandaşımız için yine bu hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınlarıyla birlikte Bayrampaşa'mızda 78 ağaç dikimi gerçekleştirdik. Unutmamak, unutturmamak adına yaptığımız bir etkinlik oldu. İnşallah bundan sonrasında bu tür ihmallerle böyle vatandaşlarımızın kayıplarına yol açmayız. 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen büyük felaketin üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen acıların hala yüreğimizde olduğunu biliyoruz. O günden bugüne kadar yaşanan büyük kayıpların, gözyaşlarının, yıkılan yaşamların izleri hala bizimle. 6 Şubat 2023 tarihindeki depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Ülkemizin gündeminin şu anda artan enflasyon, yüksek yaşam maliyetleri, işsizlik, gelir adaletsizliği, afetlere karşı alınması gereken önlemler, riskli binaların dönüşümü, asgari ücretli vatandaşlarımıza ve emeklilerimize reva görülen zam oranları, market, kasap, pazar fiyatlarındaki sürekli devam eden zamlar, sosyal hayattaki adaletsizlikler, kadın hakları, çocuk hakları, hayvan hakları olması gerekirken bunların konuşulmamasını isteyen, gündeme getirilmesini istemeyenlerin ülkemizin gündemini değiştirmek için büyük bir gayret sarf ettiğini üzülerek izliyoruz. Ancak şunu unutmayın, bizler sosyal demokrat yöneticiler olarak halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Bu karanlık tablodan çıkmak ancak halkın iradesiyle mümkündür. Bu yolda halkçı belediyecilik anlayışımızla her bir yurttaşımızın daha güzel bir yaşam sürmesi için elimizden geleni yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Bugün şehrimizde dar gelirli ailelerimizi, kadınlarımızı, çocuklarımızı, engellilerimizi düşünen ve yaptığı hizmetleriyle onların yanında olan bir Büyükşehir Belediye Başkanımız var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun öncülüğünde halkçı belediyeler olarak ilçe belediyelerimiz ile sosyal belediyecilik anlamında tüm imkanlarımız ile vatandaşlarımıza hizmet ediyoruz ve hizmet etmeye devam edeceğiz.
Halkımızın ve 16 milyon İstanbullu'nun takdir ettiği Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun çalışmalarına, projelerine engel olunmaya çalışıldığı da ortadadır. İBB seçimlerini kaybetmeyi hazmedemeyenler, halkın iradesini yok sayarak seçimi iptal ettirdiğini, demokrasiyi yok saydığını hepimiz yakinen gördük. 2019'daki seçimi iptal ettirenlere karşı en güzel cevabı halkımız 16 milyon İstanbullu sandıkta iradesine sahip çıkarak verdi. Milletin iradesinin temsil edildiği Yüce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde adeta bir mühür gibi yazılmış olan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü 2019 Büyükşehir Belediyesi ikinci tur seçimlerinde sandığa giderken İstanbullu vatandaşlarımızın gönüllerine, akıllarına ışık tuttu. Ve rekor oyla Sayın Ekrem İmamoğlu'nu ikinci kez Büyükşehir Belediye Başkanı seçti. 2024 yılında yapılan seçimlerde de 1 milyon oy farkla Sayın Ekrem İmamoğlu'nu İBB Başkanı seçen halkımız aslında sandıkta gereken mesajı üçüncü kez vermiş oldu. 16 milyon İstanbulluyla barışık, hukuka saygılı bir belediye başkanının bir takım operasyonlarla yargılanması, önüne engeller çıkartılmaya çalışılması, bu ülkenin gerçek gündeminin konuşulmasını istemeyenlerin oyunu olduğunun farkındayız. Görünürde bu davalar Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na yönelik açılmış gibi gözükmekle birlikte aslında hepimizin bildiği gibi bu davalar 16 milyon İstanbulluya karşı halkın iradesine, demokrasiye karşı yapılmış hamlelerdir. Sayın Başkanımız İmamoğlu'nun davası sadece İstanbul için değil, tüm Türkiye için önemli bir anlam taşımaktadır. Değerli meclis üyeleri, kıymetli İstanbullular, yargının siyasallaşmaması gerekiyor. Türkiye siyasilere, bilim insanlarına ve gazetecilere karşı sabah ev baskınlarının yapıldığı bir ülke olmaktan çıkmalıdır. Bizler bu adaletsiz düzene asla boyun eğmeyeceğiz. Demokrasiyi savunacağız, hukuku savunacağız, adaleti savunacağız. Türkiye'nin en büyük ilçesi olan Esenyurt'ta yaşayan her iki vatandaşımızdan birinin oyunu alarak halkın iradesiyle belediye başkanı seçilen Profesör Doktor Ahmet Özer'in mesnetsiz iddialar ile başlatılan dava süreci Şafak operasyonu ile evinden alınması demokrasimize vurulmuş olan büyük bir darbedir.
Sonra kayyum atanıyor. Bu kayyum ataması sadece belediye başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Özer'e yapılmamıştır. Esenyurtlu vatandaşlarımızın iradesine yapılmıştır. Vatandaşlarımız hukuka aykırı kayyum eliyle millet iradesinin gasp edilmesine karşıdır. Sonra yine bir bakıyorsunuz, yine bir şafak operasyonu ile karşı karşıya kalıyoruz. Beşiktaş Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat'a yönelik itibar suikastı. Halk iradesi gasp ediliyor. Böyle bir durum kabul edilemez. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolu Başkanımız Cem Aydın'ın evine 8 polis geliyor. İfadeye götürülüyor. Gözaltı kararı yok diye açıklanıyor. Daha sonrasında CHP Gençlik Kolu Başkanımız Cem Aydın'ı ifadeye götürüyorlar. Sonrasında Cem Aydın hakkında hapis cezası istemiyle iddianame düzenleniyor. Sonra yine bir bakıyoruz. Cumhuriyet Halk Partimize katılan İstanbul Milletvekilimiz Sayın Cemal Enginyurt'un Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında yaptığı konuşma sonrası her ne kadar kürsü dokunulmazlığı olsa da hakkında soruşturma başlatılıyor. Evet, vay be. Ve yine en son yapılan şafak operasyonlarıyla 2 belediye başkan yardımcımız ve 7 meclis üyemiz gözaltına alınıyor. Cumhuriyet Halk Partimizin 4-5 Kasım 2025'te düzenlediği kurultay hakkında soruşturma başlatılıyor. Ve daha onlarca kişiye soruşturmalar, kayyum atamaları, siyasi baskılar. Bu baskıların siyaseti ve ülkemizi esaret altına almayı hedeflediğinin farkındayız. Türkiye'deki gündemi değiştirme çabalarının da farkındayız. Gündemi değiştirme amaçlı algı operasyonlarının da farkındayız. Bizler İstanbul'un muhafızlığı için Türk, Kürt, Alevi, Sünni demeden bir araya geldik. Kentimize sahip çıktık, çıkmaya da devam edeceğiz. Asgari ücretliye verilen zammı, emekliye reva görülen zammı, ülkemizin, halkımızın gün geçtikçe artan yoksulluğunu, dar gelirlerinin durumunu konuşturmak istemeyenlerin hukuksuzlukla gündem değiştirme gayretlerini görüyoruz. Ülkemizdeki fakirliği, gençlerin çaresizliğini, umutsuzluğunu, halkın feryadını gündem değiştirme gayretleriyle kapatamazsınız.
Cumhuriyet Halk Partisi idaresindeki belediyelerin öğrenci yurdu, kreş, ulaşım gibi projelerini de kapsayan 1015 talebinden 731'inin yanıtsız bırakıldığı, 180'inin reddedildiği, yalnızca 104'ünün kabul edilmesi, belediyelerimize yapılan mali ve siyasi baskılar asla bizleri yıldıramayacaktır. Bizler halkımız yanında olmaya, sosyal demokrat belediyeciliği hakkaniyetli ve şeffaf bir şekilde yürütmeye kararlıyız. Bu davaların arkasında halkı susturmak, doğruyu savunanları yargılamak isteyen bir anlayış vardır. Fakat bizler yılmadan bu yolu yürümeye devam edeceğiz.